İyi günler indirim avcısı takipçileri. 28 Mayıs 3 Haziran A101 kataloğu çıktı. Katalogdaki deterjan, temizlik, yiyecek ürünlerine bakıyoruz. Narspir'in genel amaçlı temizlik sıvısı 5 litre 29.95. Çiçeğim çamaşır suyu 4 litre 15.95. Çiçeğim cam temizleyici 1 litre 12 liradan 9.50'ye düşüyor. Cif krem sprey temizleyici 750 ml 16.85. Clean Fun temizlik bezi 5'li 5.95. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi 250 ml 19.15'ten 11.45'e düşüyor. Arkadaşlar büyük indirimler var gerçekten. Bir bakmakta fayda var. Dalan zeytinyağlı sıvı sabun 400 ml 8.85. Kotex hijyenik günlük pet 34'lü ince 14.95'e düşüyor. Signal White System diş macunu 75 ml. Signal diş fırçası 1+1 diş eti bakımı ikisi de var. Diş fırçası 16.90. Diş macunu 14.90'dan satışta olacak. Dalin bebek şampuanı 700 ml 21.95. Gillette Mach 3 tıraş makinesi artı ikili yedek tıraş bıçağı var 59.95. Privacy kadın erkek parfümü 50 ml 39.95 adet fiyatı. Evet, yiyecek içecek ürünlerine geldik. Bir şah süzme yoğurt 900 gram 23.90. Ofçay'ın hazine demlik poşeti 30'lu 15 gramlık 27.95. Mutlu Kovan Yayla Ova süzme çiçek balı 1000 gram 39.95. Aptamil devam sütü çeşitleri 250 gramlık 49.95. Banvit piliç jumbo sosis 330 gram 16.95. Dardanelton zeytinyağlı ton balığı geliyor 39.95. Doktor Oetker krem şanti 19.75'ten satışta. Milk'ten çikolatalı puding 375 gram 7.95. Feast gurme dondurulmuş kaplamalı peynir çubukları 300 gram 26.95. Keyfe özel seri Türk kahvesi 250 gram 29.95. 28 Mayıs 3 Haziran arasındaki yiyecek içecek deterjan ürünleri sizler için inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.